Fotoğraf gel. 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 Aferin be. Aferin be. Dur. Tamam. <laughs> Fermada şu anda. Bu sene Kınalı'da bir siftah yaptık. Evet, tek gelmiş burada, tek. Arthur tamam, bırak. Bırak Arthur, bırak, tamam. Bırak Arthur. Bak buraya yıkılmış tavşan. Gel la. Tamam. Yatak var dediler, geçmişler yanında. Bakmamış, köpekler aldı. Evet. Evet, bırak. Bir dakika bakalım. Köpeğe yakın mı?
Önünde bak, köpeklerin arasında.
He, gördüm abi. Yaralandı. Evet, yatarken gördük tavşanı. Fırlayacak şey. Dikkat et köpeklere de. Oo, çok yakın attın ya. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Keklik ve tavşan avı için geldik. Şöyle araziyi çekeyim. Arabamızı buraya çektik. Şöyle üstlere çıkıp bakacağız. Şerif, ben, İlami ve Atıf müdür var. Bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Evet, buradan bize rastgele avda olanlara da selam olsun. Evet. Bu kamerayı oğlum Ömer hediye etti. Kullan baba bunu dedi. Bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım kullanabileceğiz mi? Güzel görüntüler çekebileceğiz mi? Nasip bakalım. Evet, rastgele inşallah. Şerif de karşıdan çıktı. Bekliyoruz bakalım.
Atır nereye gitmişti? Adam dağdan inmiş. Şurada otluk da var. Otluğun içi traktör izi. Gece tavşan avı aramış. Tavşan yapmış. Ama ne zaman yaptı Allah bilir. Yani uslanmıyor bu millet ya. Elinden traktörüne el koyuyor. Devlet gene hala bu kadar cahillik olur mu ya? Evet. Keşke otluğu da çekeydim. Şuna bak ya. Ne aradın dağda? Burada yol var bak. Bak. Yazıklar olsun. Para.
Hani kamerayı takmadım. Kamera sesi az alıyor, bilmiyorum artık. Bilgisayarda daha iyi alırsa. Kameranın acemisiyiz. Evet. Şu ana kadar bir şeye rastlamadık. Yaklaşık bir saat oldu arabadan ineli. Hayırlısı bakalım. Şöyle arayalım bakalım. Gel. Gel oğlum.
Köpekler susadı. İki tane tavşan kaldırdık. Birini attım. Vuruldu diye aradık. Onu ararken bir daha kalktı. Aynı tavşan da olabilir. O da geri döndü bu tarafa. Rastgele inşallah. Köpekler yoruldu bak, gölgeye atıyor kendini. Bak bir yatakta burada var. Değil mi? Bir yatakta burada var. Heh. Tavşan var buralarda. Evet. Çıkarsa diye açtım ama köpekler de çıkaramadı. O bizi görüyordur şimdi. Karşılarda da olabilir. Şuraları iyice arayalım. Ben yapacak başka bir şey yok. Kekliği bulamadık. Kaç. Kaç. Gel. Hadi ara. Gel.
Şerif yukarıda bir tavşan vurdu. Köpek yakaladı. İlhami de bir tane kaçırdı. Kesmeye gidiyor. Evet. Siftahı yaptık bu sene. <laughs> Tavşandan. Asker inşallah. Evet, şöyle. Şuralardan umutluyum ben. Ben buralardan da kalkar diye bekliyordum. Hatta Ömer'in verdiği kamerayı da bir ara açtım. Neyse şuraları bir dolanayım bakalım. Rast gelsin. Şöyle aranıza doğru çıkarım. İlhami! Nasıl kaçırdın tavşanı? Arkandan mı kalktı? <laughs> Ya benim gördüğüm de uzaktı ya. Rast gelsin İlhami.
Arabaya doğru gitti.
Nasipse denk gelir gene oğlum. Şöyle dereden çıkalım bakalım. Bir tavşan daha kaçırmışlar. Yorulduk. Susadık da köpekler de susadı. Gerçi benim suyum var da. Ay. Yok. Kekliğe rastlayamadık. Hadi bakalım.
İlahım habire taş diyor. <laughs> Nasıl tavşan yok buralarda, hayret ya. Çekeyim manayla. Evet, arabaya da yaklaştık.
Arabamız da orada. Evet ağalar.
Ne ya?
Avınız bol olsun, kanlı olsun.
Ya Allah razı olsun.
Müdürle bir konuşacağım. Müdürüm ne yaptın?
Cengiz abi, ben üç tane tavşan gördüm. Fakat bugün e, demek ki nasip değil. Tavşanlar inanılmaz uzak kalktı.
Tüfek atamadın mı?
Hiç tüfek atamadım.
He, rüzgar şey yapıyor.
Yani e, bu hafta tetik düşüremedi. E, şey heh, yani e, tetik düşüremeden e, günü kapattık.
Yüzün gölgeye çıkıyor. Güneşe doğru gel. Heh.
Yani nasip değilmiş.
Nasip.
Ama e, üç tane çok güzel tavşan gördüm.
İyi maşallah.
E, nasip. Bir tane de keklik gördük ama kekliği yine o da çok uzaktı. Ona da tüfek atamadık. Ama gezdik yani, iyi oldu.
Evet. Şerif sen vurdun.
Bir tane aldık.
He.
Allah'a şükür.
İyi maşallah. Biz karavanı attık. <laughs> Ya ben de gördüğümde uzakta attım iki el ama ben onu yaralanmıştır diye peşinden gittim.
Evet. Hmm.
O tam gitti giderken bir tavşan daha peyda oldu orada. Acaba vurulup oralara tekerlendi, sonradan mı kalktı, başka mıydı bilemedik. Sonra Şerif onun peşine gitti. Ben öbürüne bak, bakmaya gittim.
Yalnız Şerif diyor ki benim o ilk gördüğüm çok uzak kalkan tavşan abi şey değil diyor. Babamların attığı tavşan olabilir diyor. Çok çok uzak kalktı.
Olabilir. Olabilir.
O ikinci gördüğüm çok yakındı ama sırta yatmış.
Hı hı.
Hemen e, sırtı geçti. Yani tüfeği yüzümüze alma almadan e, karşı de, şeye geçti.
Evet.
Tepeyi geçti.
Sağlık olsun. Bunu da böyle bitirdik bugün.
Öyle nasıl?
Ne yapalım? İyi hadi rast gelsin bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Tavşanı da bir görelim ya.
Ay anasını arkadaş ya nereye?
Şey, sandığı at sandığı.
Ya gör, niye göreceksin, görme.
Ya ben böyle biliyorum mu da millet inanmazsa. Hani.
Tamam neye inanacak?
Heh.
Beni milletle mi kimle senin ya?
Ay maşallah maşallah kuzu. Senenin ilk tavşanı ya.
Evet,
Evet iyi, avları bol olsun, kanlı olsun bakalım. İyi. Bugün kaçırmayaydık, iki üç tavşanımız olacaktı. Hayırlısı bakalım. Evet İlhami. El salla.
evet abi.
<laughs>